Merhaba arkadaşlar, sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyorum. Serimizin beşinci bölümünde arkadaşlarımız bakalım bu sefer hangi net aralıklarını sormuşlar, neler sormuşlar inceleyelim. Öncelikle ilk arkadaşımız ne yazıyor? K R T M A, Kareteman diye bir arkadaşımız. Hocam iyi günler demiş, abone olmuş. Tamam. T Y T netim yetmiş dört, A Y T netim elli dört, diş hekimliği gelme şansı var mı veya elli bine girebilir miyim diye sormuş. O B P'sini yazmayı unutmuş arkadaşımız. Ben ham sıralamasını hesapladığım zaman kırk bin ile elli bin aralığında gelebileceğini düşünüyorum. Eğer ki O B P'si şöyle bir yetmiş ise, biraz düşükse O B P'sinin kırk beş altmış aralığına kayabileceğini düşünüyorum arkadaşım. Ama O B P'nin ise, e, gene benzer bir aralıkta kırk elli aralığında kendine yer bulabilirsin. Şimdi Tuğçe'ye bakalım. Merhaba, abone oldum demiş. T Y T'si elli üç, işte netlerini böyle tek tek yazmış. A Y T'sini yazmış. Eşit ağırlık sıralamasını sormuş. yüz yirmi beş bin barajını geçebilir miyim demiş. Hukuk isteyen bir arkadaşımız. Ben sıralamanı incelediğim zaman yüz yirmi beş bana birazcık zor gibi geliyor açıkçası. Umarım gelir ancak yani biraz zor gibi geliyor. Daha çok sanki yüz kırk yüz seksen aralığı gelebilecekmiş gibi geliyor bana. Benim hesaplamalarıma göre yüz kırk yüz seksen aralığı daha ideal aralık gibi geliyor. yüz yirmi beş bu yüzden biraz zor olur diye düşünüyorum. Umarım gelir ama gelmeme ihtimalini de dediğim gibi göz önünde bulundurmalısın. Devam edelim. Lal kullanıcı adlı arkadaşımız. Hemen hesaplayalım. Tek tek netlerini yazmış. Ben hesapladığım zaman, e, eşit ağırlık sıralamasını şu aralıkta düşünüyorum. yüz doksan bin iki yüz yirmi bin. yüz doksan bin iki yüz yirmi bin. Bütün netlerini tek tek yazmış. Abone olmuş bir arkadaşımız. Teşekkür ederim kendisine. yüz doksan bin iki yüz yirmi bin aralığı diyorum. Umarım işine yarar, istediğin aralıktır ve umarım daha da iyisi senin sıralaman olur diyorum. Devam edelim bakalım. Utku Demir arkadaşımız e, T Y T netini yazmış. Eşit ağırlık netlerini yazmış A Y T'de. Ben hesapladığım zaman Utku arkadaşımızın yüz yirmi beş yüz altmış aralığında olabileceğini düşünüyorum. Eğer ki hukuk istiyorsan umarım yüz yirmi beşten de iyi gelir diye, diye, e, dilek ve temennimi de söyleyeyim. Ama benim düşüncem yüz yirmi beş yüz altmış aralığı gelebilecek gibi duruyor sana. Kudret Naz, hocam cevaplarsınız inşallah demiş, cevaplıyorum. E, T Y T neti kırk dört, A Y T neti yirmi sekiz, O B P'si seksen. Ben sayısal sıralamasının yüz yetmiş iki yüz bin aralığında gelebileceğini düşünüyorum. Hemşirelik isteyen arkadaşlarımız iki yüz iki yüz on bin aralığından kötü bir sıralama yapmadıkça ben hemşirelik gelme ihtimalini yüksek görüyorum sizler için. Bu arkadaşımızın da aralığı yüz yetmiş iki yüz bin aralığında gelebileceğini düşündüğüm için hemşirelik çok rahat gelir diye düşünüyorum. Devam edelim. İlayda Nur. Ne demiş İlayda? seksen virgül yetmiş beş T Y T'si var, elli altı A Y T'si var, O B P'si doksan bir. Ben İlayda'nın otuz otuz sekiz bin aralığında bir sıralama yapabileceğini düşünüyorum. otuz otuz sekiz bin. Nazlıcan Acar netlerini tek tek yazmış. Ben hesapladım ve aralığını altmış beş bin yetmiş beş bin olarak görüyorum. Biraz daha genişletirsek altmış seksen aralığı diyebiliriz. Ama altmış beş yetmiş beş arasında bir bölgede gelebilme ihtimalini yüksek görüyorum. Devam edelim bakalım. Irmak Çelik. T Y T'si kırk beş, A Y T'si otuz, O B P'si doksan dört. Eşit ağırlık sıralamasının yüz elli beş yüz seksen aralığında gelebileceğini düşünüyorum. Bu aralıkta çok rahat gelir uluslararası ilişkiler. Yani yüz elli beş yüz seksen aralığında her türlü gelir. Sen ulus, uluslararası ilişkiler bölümü gelir mi diye sormak yerine bence bu aralıkta hangi üniversitelere gitsem benim için daha iyidir, hangi üniversiteye gitsem şeklinde e, düşünmeni öneririm açıkçası. Çünkü uluslararası ilişkilere baktığımız zaman çok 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 gerilerde sıralamaya sahip üniversiteler var. Bu yüzden ben gelebilme ihtimalinin çok çok yüksek olduğunu düşünüyorum senin için. Rojda Yakut, bakalım netlerine. T Y T'si kırk dört yetmiş beş, A Y T'si otuz sekiz yirmi beş, O B P seksen sekiz virgül yedi sözel sıralamasını sormuş. Ben de Rojda'nın yetmiş beş doksan bin aralığında olabileceğini öngörüyorum. Sözel sıralamasının yetmiş beş doksan bin aralığında olabileceğini düşünüyorum. Eylül arkadaşımız bakalım ne demiş? T Y T'si kırk altı, A Y T'si kırk altı buçuk, O B P'si seksen üç virgül on üç. Eşit ağırlık sıralamasını ben hesapladığım zaman Eylül'ün elli sekiz bin yetmiş yedi bin aralığında olabileceğini düşünüyorum. Bu aralıkta okul öncesi gelmez. E çünkü en azından şöyle bir kırk binde olsaydın, ilk kırk bin veya ilk otuz beş binde olsaydın okul öncesini konuşabilirdik seninle ama buralar biraz zor gibi geliyor bana. Ama sınıf öğretmenliği çok rahat gelir, bunu sana söyleyebilirim. E, elli sekiz yetmiş yedi aralığında geldiği zaman sınıf öğretmenliğine hayli hayli yetecektir. Ama e, dediğim gibi okul öncesi biraz zor gibi. Devam edelim. Hasan Can Palabıyık. E, netleri T Y T'si elli dört, A Y T'si kırk üç, O B P seksen üç. Sayısal sıralamasını sormuş. Ben de Hasan Can'ın seksen bin yüz bin aralığında bir sıralamaya sahip olacağını düşünüyorum. seksen bin yüz bin.
Y K S kullanıcı adlı arkadaşımız geçen de yazmış, cevaplayamamışız. Şimdi cevaplayalım. seksen beş T Y T'si var. elli elli üç A Y T'si var. Bu elli elli üç aralığı çok sıkıntılı aralıklar. Yani çok değişebiliyor netleri. Büyük oynamalar olabiliyor bu aralıkta. E çünkü bakın şimdi ben bunu elli A Y T'siyle ayrı hesapladım. elli üç A Y T'siyle ayrı hesapladım. Siz de benim gibi düşüneceksiniz umarım. Çünkü bakın A Y T netini elli olarak hesapladığım zaman e, otuz altı kırk beş bin aralığında bir sıralamaya sahip olacağını düşünüyorum. A Y T netini de elli üç olarak hesapladığım zaman otuz iki otuz dokuz aralığında gelebileceğini düşünüyorum. Oynamalar olabiliyor. üç A Y T netiyle bu şekilde bir beş binlik oynamaya görebiliyoruz. Dediğim gibi A Y T'si elli olduğunda otuz altı kırk beş aralığını bekleyebilirsin. A Y T'si elli üç olduğunda da eğer elli üç gelirse otuz ikiye otuz dokuz aralığı senin için gelebilecek aralıktır. Selen arkadaşımız ne demiş? T Y T'si doksan üç, A Y T'si elli üç, O B P doksan üç virgül altmış bir. Selen, ben senin sıralamanın yirmi yedi bin otuz üç bin aralığında gelebileceğini düşünüyorum. Bu aralıkta geldiği zaman hadi otuz üç bin bile gelse, tamam mı? otuz üç bin bile gelse diş hekimliğinin çok yüksek bir ihtimalle yerleşebileceğini düşünüyorum. yirmi yedi otuz üç aralığında çok yüksek bir ihtimalle sen diş hekimliğine yerleşeceksin. Neden bunu diyorum? Çünkü ben diş hekimliğinin otuz beş otuz yedi civarında kapatacağını düşünüyorum bu sene. Dolayısıyla Selen arkadaşımızın da aralığı yirmi yedi otuz üç olarak düşündüğüm için bu aralıktan çok daha kötü geleceğini düşünmediğim için ben diş hekimliğine yerleşebileceğini düşünüyorum. Devam edelim. Yaren. Bakalım Yaren netlerine. T Y T seksen, A Y T'si elli, O B P'si doksan üç. Eşit ağırlık sormuş. Eşit ağırlık sıralamasının dokuz bin on iki bin aralığında gelebileceğini düşünüyorum. Devam edelim. Bahattin Sezgen. Bahattin sen e, birkaç defa daha yorum yazmıştın diğer videoların altına. Ama hep böyle netlerin farklıydı. Böyle e, tam olarak netlerini yazmamıştım. Bu yüzden ben her yazdığı zaman şunu fark ettim. Farklı aralıklar verdiğini gördüm sana. Çünkü sen e, diyorsun ki işte bir kırk kırk beş olursa ne olur? İşte şu kadar net olursa ne olur? Hep e, kesin netlerini söylemedim. Ben ilk defa netlerini şu an tek tek yazdığını fark ettim. Bu yüzden e, videoya koymak istedim ve e, senin kesin bir şekilde e, bu sonuçlardan e, yola çıkarak en net sana verebileceğim öngörüm e, iki yüz iki yüz kırk bin olacaktır. Çünkü öncekilerde daha iyi bir sıralama söyledim fakat buradaki netlerin biraz daha düşük. Hem T Y T olsun hem A Y T olsun biraz daha düşük. E, bir elli binlik bir oynama bu yüzden oldu. Ben sana yüz elli civar demiştim ancak netlerini burada yazmış olduğum netlerin daha düşük olduğu için o bölgelerdeki oynamalar daha büyük oluyor. yüz elli bin civarı desem de ben bu netlerine gelebilecek sıralamanın iki yüz iki yüz kırk bin olabileceğini düşünüyorum. Devam edelim. Hiranur Aydın. T Y T'si kırk sekiz, A Y T'si yirmi yedi, O B P seksen iki. Hiranur, ben de senin yüz elli beş yüz seksen aralığında bir sıralamaya sahip olacağını düşünüyorum. yüz elli beş yüz seksen bin aralığı. Selahattin Erdinç. Selahattin, ben de senin netlerini incelediğim zaman yirmi beş bin otuz beş bin aralığında bir sıralamaya sahip olacağını düşünüyorum. Interferon. Güzel kullanıcı adıymış Interferon. <laughs> Şimdi bakalım netlerine. T Y T seksen dokuz, A Y T elli beş, O B P doksan iki. Gayet güzel netlerim var. Ee, sıralamanı da incelediğim zaman e, yirmi yediye otuz üç aralığı olarak düşünüyorum. Sanki buna benzer bir arkadaşımız daha vardı. Diş isteyen arkadaşımız. Onun netlerine e, çok paralel. Ki zaten aynı aralığı yazdım. Onu fark ettim ikinize de. E, gayet e, yeterli, iyi bir netlerim var ve bu aralık yirmi yedi otuz üç olabileceğini düşünüyorum. E, devam edelim bakalım diğer arkadaşlarımız neler demiş. Son iki arkadaş. E, nefes alan ölü. <laughs> Siz gene nefes alan ölü olmayın. Dinç olun. Hocam kaçtır sordum. Lütfen bir dönseniz. Dönelim bakalım. E, kırk T Y T neti var. E, elli dört A Y T neti var. O B P altmış altı iki bin on sekizde otuz altı bin olarak hesaplamış. E, ancak ben hesapladığım zaman şöyle bir şey oluyor. Sıralaman otuz bin civarına gel- geldiğini fark ettim. Yani her ne kadar netlerini böyle dengeli dağıtmaya çalışsam da hep böyle yirmi yedi otuz o civarda geldiğini gördüm iki bin on sekizin. Hangi siteden hesapladım bilmiyorum ama sen hesapladığın site biraz daha düşük gösteriyor olabilir sıralamanı. Ee, ben kendi hesabıma göre yorum yaptığımda sıralamanın otuz bin kırk bin aralığında gelebileceğini düşünüyorum. Peki istediğin yer gelir mi bu aralıkta sıralaman gelirse? Türkçe öğretmenliği istemişsin. Türkçe öğretmenliğini de e, otuz beş kırk bu civarda gelebileceğini düşünüyorum. otuz beş bin kırk bin bu aralıkta gelebilir. Bundan çok iyisi olur mu sanmıyorum Türkçe öğretmenliği için. Ama e, kırk binden de daha aşağısı olur mu? Orası da düşündürücü. Bu yüzden bana e, mantıklı gelen bölge otuz beş kırk aralığı. otuz bin kırk bin aralığında zaten gelirse senin sıralaman çok yüksek bir ihtimalle yerleşirsin. kırk binden aşağı da düşer. Sonrası biraz sıkıntı olabilir. Dediğim gibi ben kendi hesaplarıma göre otuz kırk aralığı olarak düşünüyorum. Belki netleri dağıtırken o standart sapmadan kaynaklı oynama olabilir. Ama böyle geniş bir aralık istiyorsan otuz kırk beş diyebilirim senin için. En azından senin hesaplamana göre düşündüğüm zaman aşağı yukarı böyle bir sıralama aralığı verebilirim.
Son olarak Ayşegül, seni de inceleyelim. Sen ne demişsin? Bakalım T Y T'den kırk bir, A Y T'den yirmi nokta yirmi beş, O B P yetmiş yedi. Senin de netlerini incelediğim zaman iki yüz otuz iki yüz yetmiş bin aralığında bir sıralamaya sahip olacağını düşünüyorum. Ebelik gelir mi? Güzel soru. E, iki yüz kırk binden daha kötü gelmedikçe ebelik gelme ihtimali hala mevcut. Ancak iki yüz elli olur, iki yüz elli beş olur, iki yüz altmış olur. Buralara doğru bir gerileme olursa sıkıntıya girebilir. Hatta iki yüz kırk beşte bile ebelik sıkıntı gibi görünüyor. Umarım daha iyisi olur. iki yüz otuz iki yüz kırk binden kötü bir bölgede sıralama olmaz. Dediğim gibi iki yüz otuz iki yüz yetmiş aralığında bir yerde sıralama olacağını düşünüyorum. iki yüz kırk binden aşağı düşmedikçe ebelik gelme ihtimali hala mevcut. E, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için mi, e, faydalı olmuştur. Topluluk sekmesinden de mümkün mertebe böyle paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Bilgilendirmeler mutlaka yapacağım tercih sürecinde. Ara ara böyle ufak tefek anketlerde düzenliyorum ki en azından abonelerim genel olarak, e, ne durumdalar sizleri daha iyi tanımak adına böyle yapıyorum. E, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.